Evet değerli seyirciler, şu anda Karamürsel'e geldim. Karamürsel'de bir çekim yapıyorum. Dedim gelmişken hani İzmit'i de çektik. Bir de Karamürsel'i çekelim. Neresiymiş burası? Bak okuyorum şöyle. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Altın Kemer Halk Plajı'ndayım. Birazcık şöyle sahilini çekeceğim. Şu plajı şöyle bir göstereyim size. Bakın burada da çardaklar var. Şöyle. Bakın burası Altın Kemer Halk Plajı. Bakın şöyle. Kumu görüyor musun? Hava aydınlanmış. Artık <laughs> 10 Temmuz olduk. Pazara girdik. Doğru adam Erdem olarak. Sabahın kaçı oldu? Saat 5.30 sabah ve hava aydınlanmışken dedim çekeyim şurayı. Bisiklet park alanı, telefon, can kurtaran ilk yardım, duşlar, shower ve WC, soyunma kabinleri, içme suyu, drink water. Bakın böyle bir yer burası. Altın Kemer Halk Plajı. Bak fiyatı yazmışlar. Evet, Doğru Adam Erdem yollarda Karamürsel'de çekim yapıyoruz. Karamürsel Altın Kemer plajındayız. Şezlong 15, şemsiye 15, takımı 30. Tam gün bir şeyler diyor. Tam gün herhalde tam takım 30, şezlong 15, şemsiye 15, takım 30 TL. Tam gün kullanıyorsunuz 30 liraya. Bakın burada Altın Kemer Halk Plajı'na gelirsiniz Karamürsel'e. Şöyle çekelim. Kendime de alayım. Değil mi? Evet değerli seyirciler, bakın sabahın bu saatindeyiz. 10 Temmuz pazardayız. Bayağı da çekimler yaptım bugün ama Karamürsel'e gelmişken, Karamürsel'e geçerken hazır hava aydınlanmaya başladığında hani artık aydınlık yüzüyle şu Karamürsel'in plajını ve sahilini de dedim oldu olacak. Bugünkü son çekiminde orayı da size, yani oraya derken Karamürsel'i de göstermek istedim. Bugünkü finalimizi bu gezimizde Karamürsel'le yapacağım. Bunları söyleyeyim. Neticesinde nereye çektik? Hereke'ye çektik. Hereke'yi size hem canlı yayın yaptım hem bütün sahilini gezdirdim. İzmit'in bütün merkezini gezdim. Boylu boyunca Cumhuriyet Caddesi'ni ve 3. çekimimizde Karamürsel sahilinden ama plajını göstererek başlamak istedim. Bakın Karamürsel Altın Kemer Halk Plajı'ndayız. İlk çekimimizde Karamürsel'in açılışını bu halk plajından yaptığım Altın Kemer şu anda bomboş tabii. Normalde insanlar olsa burası kalabalık olsa böyle konuşup da çekim bile yapamayız, manyak mı bu derler. <laughs> Şimdi Bakın şöyle görüyorsunuz. Tıktım tıktım oluyor gündüz burası. Şimdi yaklaşık bir 5-6 saat sonra insanlar akın akın gelmeye başladı. Bakın çardaklar orada. Şezlonglar burada. Yani oturmak istiyorsunuz. Çardaklar da var burada. Kapan kullanıyor bunları. Şu iskeleye de bir çıkıveririm belki. Evet bakın. Burası can kurtaranın yeri. Burada da yazıyor fiyatlar. Şezlong 15, şemsiye 15, takım 30. Ücretler KDV dahildir. Tam lütfen fişinizi almayı unutmayın. <laughs> Evet. KARAMÜRSEL ALTIN KEMER HALK PLAJI. Bakın bomboş çekiyorum. Ya şimdi burada insanlar olsa, güneşleniyor olsa mayoları, bikinileri sıkıntı olabilir belki. Yani niye çekim yapayım? Çadır kurmak yasaktır diyor ama bakın orada da şeyler var. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Çadır kurmak yasaktır da o Hereke'de sahil yolunda o ne çadır be. İleri biraz yürüyorsunuz. Herkes çadır kurmuş orada. Şöyle bakın. Güneşlenme alanıymış. Şöyle. Şu iskeleye bir çekelim değil mi? Yolumuz buradan böyle. Şu iskeleye kadar devam etsin. Buradan bundan 7-8 sene önce bir kere denize gireriz ümidiyle geldiğimizde nasıl bir kalabalık vardı, nasıl bir kalabalık vardı. Girmedik burada ama şu ayağımızı falan soktuk. Şu iskelede dolaşabilmek için bir çocuklardan, gençlerden izin isteye isteye şöyle bir yol verin bakayım, şöyle bir yol verin, ancak bu iskeleye gitmiştim ucuna. Bakın şimdi kimsecikler yok. Karamürsel'deyiz. Altın Kemer Halk Plajı'ndayız. Ve oradan yapıyoruz çekimimizi. Size KARAMÜRSEL sahilini de göstereceğim. Hava aydınlandığı için bakın farklı tabii bir görüntü var. Gece ile gündüz çok farklı. Plajı bir de böyle alalım. Bakın böyle ipleri gelmişler. Bunları geçmeyin diyor. Yani şuradan bakın şöyle göstereyim. Daha dalıyorsunuz. Biraz 3-5 kulaç attınız, geldiniz sınıra. Bundan sonrası tehlikeli demek istiyorlar.
Plajımız böyle. Bir kez daha göstermiş oldum. Şöyle karşıda, bakın karşı tarafta geldiğim yol. İşte Gebze, Dilovası, Hereke. Bakın Hereke'de şöyle bir yerlerde kaldı. Şöyle şu karşıda falan Hereke. Hani ilk çekim başladığım yer. Hereke orada kaldı. Şöyle Gebze, Tuzla öyle gidiyor. Pendik, Kartal devam ediyor Kadıköy'e kadar o sahil öyle karşıda. Bir de kendimi alayım. Evet değerli seyirciler, bakın sabah hava aydınlanmaya başladı. Saat 5.30 oldu, 6'ya geliyor neredeyse. Ve ben sizler için Karamürsel'e de gelmişken çekmeden gitmek istemedim. Buranın da sahilini bir çekeyim dedim. İlk olarak da Altın Kemer Halk Plajı'ndan başladım. Karamürsel'deyiz. Altın Kemer Halk Plajı'ndayız. Gündüz olduğunda tıklım tıklım olan bir yer. Zaten çekim de yapamazsınız. Burada problem çıkartabilirler. Yani çünkü güneşleniyorlar ya, bizi de mi çekiyorsun, bizi mi çekiyorsun? Öyle problemler, sıkıntılar da olabilir. Onun için şöyle hiç kimse yok ki hazır. Şu plajı doyasıya sizlere 360'ımızla yaptık. Doyasıya Altın Kemer Halk Plajımızı Karamürsel'de göstermiş oluyoruz. Şimdi kendimi de gösterdim. Doğru Adam Erdem olarak çekimi ben yapıyorum ve böylelikle belgesel haznemize, belgesel ne diyelim anılarımıza Karamürsel'i de eklemiş oluyoruz. Şöyle döndürüyorum. Tekrar şöyle iskeleden çıkalım. İyi bir çektik bayağı. Evet, Altın Kemer Halk Plajı'nı çekmiş olduk. Şurası bakın düğün salonu. Şurası şu bina düğün salonu. Burada düğün olduğu zaman bu salonu kullanıyorlar. En azından geçen sene kadar hep öyleydi. Değiştirmemişlerse kumlara basarak gidiyoruz. Plajdan çıkalım. Evet. Şöyle bir daha alalım. Döndürelim. Şöyle bakın çardaklar da orada. Plajımız böyle. İskele bakın, geldiğim iskele. Evet, sabah. Sabah sporunu yapıyor. Sabah sporunu yapıyor. Bak insanlar kalkmış sabah sporu yapıyor. Saat 5.40. Ben de çekim yapıyorum. Evet.
Çardağı da gösterelim. Bakın burada da çardaklar var. Bakın böyle boylu boyunca burada çardaklar var. Evet, şamayı koymuşlar. Sadece bayraklar arasında yüzünüz. Ne yazıyor burada merak ettim ama çekeyim de göstereyim. Can kurtaran görevde, denize girmek güvenli. Can kurtaran yok, denize girmek. Ha, bayrak varken can kurtaran yok. Yok, bayrak yine çek. Ha, bayrak olan yerde eğer can kurtaran oturuyorsa şurada yani. Şu kulede. Bakın ileride kule var ya, gösterdim. Orada can kurtaran oturuyorsa o anlamı tahmin ediyorum. Tehlike yok. Girebilirsiniz. Çalışma saatleri hafta içi 10-18, hafta sonları 10-19 arasıymış. Evet. Altın Kemer Halk Plajı'nı onu söylemiş olduk. Şöyle Altın Kemer Halk Plajı'nı çekmiş olduk. Sonra çıkışa geldik. Bakın şurası da şöyle. Benim geldiğim yol. Sahilden otoban E5 yakın. Bakın. Şöyle. Neymiş buranın adı, onu da bakalım. Altın Kemer Düğün Salonu'ymuş bakın. Adı Altın Kemer. Oradan almış. Plajdan almış adını. Altın Kemer Düğün Salonu. Evet şöyle alıyoruz. Bakın çardaklarımız burada. Mesela çardakları göstererek tepeden alıyorum plajı. Hani gündüz gelseydik belki buradan bir şekilde ancak alırdık diyeceğim. Bakın plajımız, iskelemiz aşağıda kaldı. Bu sefer çardakları alıyorum. Yani Altın Kemer Halk plajı. Kabuk demek yemiş yemek yasaktır. Yazmışlar mangal yapmak ama hiç kimse bunun uyduğunu zannetmiyorum. Bakın burası güzel. Burada çardaklarda oturabilirsiniz. Hemen altınız plaj. Denize girmezseniz bile girenleri seyredersiniz. Bakın evler.
İçmiş. Sporcular dolaşıyor. Evet. Doğru Adam Erdem yollarda Karamürsel'deyiz. Altın Kemer Halk Plajı'ndayız. Halk Plajı'nı hem içten çektim hem de tepeden çekiyorum. Çardakların olduğu yerden görüyorsunuz. Spor yapanlar kalkmışlar. Sporlarını yapıyorlar bile. Bakın güzel ama böyle. Çardaklar güzel. Bunlar aslında gelip oturacaksın. Bunlar da erkenden geleceksin. Bakın görüyor musunuz? Bayağı çardak var burada. Eyvah, çimenlerin üzerinden. Biraz yağmur yağdı, çimenleri yıkadılar ya. Biraz çamurumsu ama artık olsun. Sizlere iyi bir çekim yapabilmek için hepsine katlanıyoruz. Ben şöyle tekrar geldik bakın buraya. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Altın Kemer Plajı. Diğer aynı çıkışa. Şu sahili göstereceğim. Yürüyüş yolunu. Bisiklet park yeri. Şöyle bakın bir daha. Şuradan şöyle geçebilir miyiz oraya acaba? Bak, ıslanmadan. Bak çocuk şeyini bırakmışlar orada. <laughs> Herkes meydana bırakıyor. Birisi alsın diye koymuşlar çocuk skuturu. İhtiyacı olan birisi alsın demişler. Bakın burada bir tane neymiş adı? Kafe 10 numaraymış. Kafe 10 numara var.
Çocuk parkı da var. Evet. Balık tutmaya bak bu saatte geldi adam. Saat 5.50'de. Evet. Öteki de bir tane zaten orada. Bakın. KARAMÜRSEL. Altın Kemer plajından çıktık. Sahil yolundayız. Bu böyle şimdi yürü gide gide sahil yaklaşık bu da 1,5 kilometre bir yol var. Hepsini komple çekmeyeceğim. Bölüm bölüm göstermek istiyorum. Bakın burası da böyle güzel oturma alanları var yine burada. Banklar var. Boylu boyunca banklar. Bu sahil böyle ta merkeze kadar. Göstereceğim o merkezde. İnşallah videomuzda bir sıkıntı olmazsa bakın şöyle. Ta böyle yürüyüş yolu, o çimenlik bir alandan sağ tarafınız deniz, sol tarafınız çimenler, oturmak için banklar böyle. Bakın gidiyor şeye kadar. Merkeze kadar. Ben şöyle bina. Evet değerli seyirciler, sabah oldu, bakın halimi görüyorsunuz. Ter içindeyim, yorgun argın ama sabah 6'ya geldi. Ben yine çekimime devam ediyorum. Susadım, alacak su bulamıyorum. Hiçbir dükkan, yani bir tane buldum. <laughs> Ondan da alışveriş yapamadım, açmadık dedi. Yani aç, aç susuz bir şekilde sırf sizlere güzel videolar sunabilmek adına Doğru Adam Erdem yollarda belgesel çekimlerimiz devam ediyor. Aç susuz bir şekilde onu söyleyeyim. Sabah 6 oldu. 10 Temmuz 2022 günlerden de pazara geldik. Bayramın ikinci günü. Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Tabii bu videonun yayınlanma tarihi bayramı geçebilir. Ama şimdiden tabii bayramda yaptığımız için bu çekimi ben yine iyi bayramlar diliyorum. Ne zaman seyrediyorsanız iyi günler, mutlu pazarlar, mutlu cumartesiler, mutlu salılar, mutlu çarşambalar, mutlu perşembeler, mutlu cumalar, mutlu pazartesiler. <laughs> Haftanın hangi günü ne zaman seyrediyorsanız inşallah hep mutlu olun diyoruz. Kendimize 360 aldık. Şöyle döndürüyoruz. Döndürdükten sonra şimdi şey yap, yavaş yavaş. Bakın şöyle gördünüz değil mi sahili? Sahil bu şekilde gidiyor bakın şöyle. Banklar falan var şöyle. Yolun kenarında banklar böyle komple aynı şekilde sahil yürüye yürüye gittiğiniz zaman merkeze kadar gidiyorsunuz. Devam edeceğim merkezden çekimimize. Merkezde öyle diyelim. Merkezden itibaren devam edeceğiz. Değerli seyirciler, şey yapayım dedim. Bu videoyu birinci bölüm olarak yayınlayacağım. Altın Kemer Halk Plajı Karamürsel'deki ilk bölümümüz olsun. Merkez videosunu ikinci video olarak çekeyim ki daha iyi. Hem siz sıkılmamış olursunuz. Şöyle bakın. Bir daha gösteriyorum.
Evet, biz en iyisi bunu şey yapalım. Merkezden ikinci videoda devam edeceğiz. Bu birinci video olarak tam böyle plajın önünde bir durdurayım. O zaman şöyle diyelim. Değerli seyirciler, Karamürsel'deyiz. Altın Kemer Halk Plajı'ndayız. Ve Karamürsel'deki birinci bölüm videomuzu Altın Kemer Halk Plajı'ndan başladım. Orayı çektim. Bunu birinci bölüm yapmak istiyorum. Bir de sahili, merkezini çekeceğim. O da ikinci bölüm videosu olarak yayınlayayım. En mantıklısı öyle. Daha iyi. Hem sıkmamış olurum. İki ayrı bölüm olur yine. 360'ımızı döndük. Hepinize tekrardan bugün bayramın ikinci günü, ben yani ikinci gününe girdik. Sabahı oldu. İkinci günün sabahı. 10 Temmuz 2022 günlerden pazar çekimi yapıyorum. Onun için de iyi sabahlar diliyorum. İkinci bölümde tekrar görüşeceğiz Karamürsel'in merkezinden yaptığımız çekimle. Evet. Arkamızdan bakın tır da geçiyor. Karamürsel'deyiz, sahildeyiz. İkinci bölümde Karamürsel merkezi ve sahilini göstereceğim. Altın Kemer Halk Plajı'ndan hepinize mutlu günler Karamürsel'den. Hoppa. Şöyle yapalım. Evet. Burada kapatabiliriz.